Varisten korunmanın başlıca ilk aşaması harekettir. Özellikle ailesinde varis hastalığı bulunan kişilerin ayak hareketleri yaparak ya da günün ilerleyen saatlerinde ayaklarını yukarıya kaldırıp parmak uçlarını kendi vücuduna çekip ya da ileri ittirerek yapılan egzersizlerle kaslarını çalıştırıp toplar damarların boşalmasını sağlaması son derece önemlidir. Yine her gün banyodan sonra soğuk sularla bacağımızı yıkamamız da son derece önemlidir. Kilo almadan kaçınmak ve özellikle eğer çok uzun süre ayakta kalmayı gerektiren işler yapıyor isek bu işlerden de sakınmak kimi zaman çözüm olabilmektedir. Yine kadınlar için önemli olan yüksek topuklu ayakkabılardan ve dar kıyafetlerden kaçınmak, aşırı ısı sağlayan hamam, sauna ya da banyo gibi aktivitelerden uzak durmak da varisten korunmada son derece önemlidir.